Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Dün akşam canlı yayınımızda birçok ihbarla birlikte söylenilen, ne yazık ki şüphelenilenler oldu. Tutuklananlar vardı, gözaltına alınanlar vardı. İşte bir itiraf da gelmişti aslında. Ben dün yayınımda, canlı yayınımda, bu akşam da yapacağım, saat 8.30'da canlı yayınım var. Dün akşam canlı yayınımda demiştim ki bence bülbül gibi öterler demiştim. Hem Bünyamin hem Kadir yakalandı. Aynı zamanda eşlerden, Bünyamin eşinden bir itiraf geldi. Ablasını Bünyamin öldürdü dedi. Yani hem ablasını hem eniştesini demek istedi herhalde. Ama Müge Anlı'nın söyledikleri harfi harfine çıkmıştı. Kuyulara bakın, kuyulara demişti. Gerçekten bir kuyuda bulundular. Çok acı. Bugün gezdim. İşlerim vardı. Çıktım, dışarıdaydım. Herkes bu konuyu konuşuyordu. Herkesin ağzında bu konu vardı. Aslında Türkiye'de birçok cinayet işleniyor. Birçok konu gündeme geliyor. Bu neden etkiledi, niçin sarstı derseniz kardeş. Kardeş. Bir kardeşin bir kardeşe yaptığı insanları bu kadar tedirgin etti. İnsanları aslında böyle bir şoka soktu. Kalplerini kırdı tabiri caizse. İşte biz kalbimiz körelmesin diyoruz ya, hep söylüyoruz bunu. Kalbimiz kararmasın, kalbimiz körelmesin. İşte bunlar bizim kalbimizi körelten şeyler, karartan şeyler. İnanamadık. Evet, belki hiç tanıyamadım yani. Tonton bir amca orada hem eniştesini hem kız kardeşini öldürmüş. İnanılır gibi değildi benim için. Böyle o ayağında bir kesik vardı. Paçalı donunu sıyırdı. İçine pijamasını, içliğini, hiç ne diyorsanız işte onu giymiş. Bacağını gösteriyordu. Daha o sahneyi görür görmez ben mi çok empati yeteneğimi geliştirdim bilmiyorum ama Allah'ım inşallah dedim bu amca hapse girmez dedim açıkçası. Katil değildir bile demek aklımın ucuna gelmedi. İnşallah bunu hapse atmazlar dedim. Öyle olmadı. Afyonkarahisar'da 26 Ekim günü esrarengiz bir şekilde kaybolan 64 yaşındaki Zeliha Uysal ve 66 yaşındaki Cevdet Uysal her yerde aranıyordu. Çocukları gazeteci Müge Anlı'nın programına çıkarak bilgi ve görgü şahidi aramıştı. Çiftin kızı dayım Bünyamin mal kavgası yüzünden annemle babamı tehdit ediyor dedi. Aslında hikaye böyle değil. Ben size doğrusunu anlatacağım. Bu Hürriyet'in haberine göre doğrusunda işte o uzlaştırmacının uzlaştıramadığı bir davaları var biliyorsunuz. Meyve ağaçlarını zehirlemiş zannedersem. 2000 liralık bir zarara sokmuş Cevdet Zeliha Uysal çiftini. Bu zararı da ödemek istememiş. Aynı zamanda uzlaşmaya da yanaşmamış. Mahkemenin kendisini haksız göreceğini bile bile ayak diretmiş Bünyamin. Bu Bünyamin dayı diyemiyorum artık. Bu olaydan sonrasında da herhalde hapis yatmak ya da mahkemelik olmak, oralara gitmek o kadar ağırına gitmiş olmalı ki dönüp onlarla tartışmaya gelmiş ve bu tartışma esnasında ne yazıktır ki onları av tüfeğiyle ikisini de başlarından vurmuş. Bu herhalde suçu çok fazla daha Ağırlaştıracak bir şeydir. Hem kardeşe hem kafasından vurma. Ya bilmiyorum, bu bir öfke değil, bu bir öfke patlaması değil. Bünyamin'in küçüklüğünden beri bazı problemleri varmış. Bu çok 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 net ve açık bir şekilde ortaya sunuldu. Annesinin babasının evini yakmak isteyen, kardeşinin daha önce küçük kulübelerini kundaklayan, doyamayıp annesinin babasının evini yakmayıp gidip traktörünü yakan, sonrasında babasını çekip vuran ama ölmedi ki zaten yaralandı diyen bu insan bu yaşa kadar, işte 60'lı 70'li yaşlarına kadar kendini katil olmaktan acaba nasıl korudu? Bu ilk cinayeti miydi? Bazı şüpheler kafamda oluşmaya başladı. Çok gözü kara, gerçekten kardeşine bunu yapabilecek kadar gözü kara bir adamı konuşuyoruz. Bazı ihbarlar hala gelmeye devam ediyor. Küçük köy dedikoduları geliyor. İşte oradan gelenleri akşam saat 8.30'da anlatmak istiyorum. Diyor ki Bünyamin canlı yayında bana iftira atıyorlar, ben de ablamı arıyorum ifadelerini kullanmıştı. Ah daha neler söylemişti. Biz canlı canlı tanık olduk ama şu meseleye gelmek istiyorum size. Dünkü yayında izleyicilerine seslenen ve bölgedeki kuyulara dikkat çeken Müge Anlı, şüpheli bir şey görenlerin ihbarda bulunmasını istedi. Bu çağrının hemen ardından gelen bir ihbarla Uysal çifti evlerine 1,5 kilometre uzaklıktaki kullanılmayan bir su kuyusunda öldürülmüş olarak bulundu. Şurada gerçekten yengenin itirafı, Nazire'ydi galiba ismi, onun itirafı her şeyi aydınlattı. Zaten her şey aydınlıktı ama hem Müge Anlı'nın şu su kuyularına bir bakın diye ısrarlı söylemesi, tekrar tekrar söyledim. Gerçekten zamanla o programda insan sarrafı oldu dedim. İnsan sarrafı oldu. Cesetlerin bulunmasının hemen ardından Dinar İlçe Jandarma Komutanlığı'na götürülen Bünyamin'in CASAT ekiplerine ifade veren eşi Nazire ablasını ve eniştesini mal davası yüzünden kocam öldürdü. Diğer kardeşi Kadir ile birlikte cesetleri taşıdılar itirafını yaptı. Artık bunun üzerine çıkış yok, dönüş yok. Zaten Bünyamin'in de Kadir'in de bunları çok inkar edeceğini, inkar edebileceğini uzun süre zannetmiyorum. Demiştim ya, ikisinin yapabileceği cinayet planı ancak bu kadar olur. Su kuyusunda 2 gün sonra bulunur. 16 gün çok bile demiştim yani. 2 gün, 3 gün içerisinde çözülmeliydi. 16 gün çok bile sürdü. İnsanlar tabii ki annelerinin babalarının peşini bırakmadılar. Kardeşlerinin peşini bırakmadılar olması gerektiği gibi ve bulundular. Burada Instagram DM'm biz yanılmışız Bünyamin dayıyla diyenlerle dolu. Ben de onlardan biriyim. Gerçekten hiç böyle bir şey düşünmezdim. Ne olabilirdi peki Berrak? Ne olabilirdi derseniz, ya işte o köyde başka bir alacakları gelmiştir de kötü adamlar kaçırmış. İşte kötü adamlar kimmiş? Kötü adamlar Bünyamin dayı gibi, Kadir dayı gibi görünen adamlarmış. Bunlar nasıl oldu da kalpleri bu kadar köreldi, karardı? Gerçekten bunu ayrıyetten konuşalım isterim. Ama bugünün özetiydi bu. Ben bu programı bugün seyrederken gerçekten Sonunu bile bile şaşırmak böyle bir şey herhalde. Sonunu biliyorsun. Daha fazla ne olabilir, ne kadar saklanabilirler, daha fazla bu olayı ne kadar gizleyebilirler, karakterleri biliyorsun, yalan söylediklerini biliyorsun. Peki olay karşısında neden bu kadar şaşırıyorsun derseniz, eşlerin biliyor olması beni çok şaşırttı. Ben Nazire'nin bildiğini bana programda, canlı yayında demişlerdi ki baksana ya Vedüt okuyor demişlerdi galiba. Böyle hani dilini bağlamak için, karşısındakini konuşturmamak için. Gerçekten Allah'tan yardım diliyordu. Kimin için? Katil kocası için. Nazire katil kocası için Allah'tan yardım diliyordu. Bunu da mı göreceğiz? Bunu da göreceğiz. Yani gerçekten izlediklerime inanamadım. Hangi birine şaşıracağımı şaşırdım. Ve bu olayların içerisinde o kızın annesi babası için ağlamasına böyle ya nasıl çaresiz bir durum ya. Ne için? Ne için? Ne için? 3000 lira için, 2000 lira için. İşte bu bir para. Onlar için hani Müge Anlı der ya, paranın kimin için ne kadarının kıymetli olduğunu bilemezsiniz. Kimin için neyin ne kadarın kıymetli olduğunu bilemezsiniz. Yok mu? Var. Varlık içindeler. Tarlaları var, tapaları var, bahçeleri var, evleri var, hayvanları var, her şeyleri var. Ama o 2000 lira ve o mahkemelik durum. Yani ben senin cevizinden 3 tane, sen benim ağacımdan bir tane, bir karış sen fazla gittin, 2 karış ben azıcık geleceğim. Yani bu toprak üzerindeki dengeyi kurma, yani bu böyle milattan öncelere kadar dayanan bu toprak kavgaları, taht kavgaları, kardeş kavgaları en sonunda günümüze kadar bir karış toprak için bile onlar ülkeler için savaşıyorlardı ama biz 2 ceviz, 3 meyve ağacı, bir karış toprak için bile savaşacak hale geldik. Kalbimiz köreldi. Aslında bugün birazcık bundan bahsetmek istedim. Canlı yayınımda da sizinle bunu konuşmak istiyorum. Bizim neden bu kadar kalbimiz köreldi ya? Biz neden küçük bir çocuğa yaşlı bir amca şeker verdiğinde bir garip bakmaya başladık? Biz neden yaşlı bir adamın katil olabileceğini düşündük? Üstelik kardeşlerini öldürebileceğini düşündük. Nerede o tonton dedeler bahçesine daldığında eriğini cevizini almak istediğinde alın doldurabildiğiniz kadar yiyebildiğiniz kadar alın diyen insanlar ne oldu? Artık kardeşlerine mi veremez oldular? Bu mal, para, işte nedir o iktidar adı her neyse bu hırs bize nereden geldi? Yani bu hani de diyorlar ya böyle sinir gazı mı atıldı üstümüze, suyumuza mı bir şey karıştırdılar, havamıza mı? İşin esprisi bir yana bu olayla ilgili gerçekten sanki bu insanlar böyle büyülenmiş de bir etki altında bu cinayeti işlemiş olduklarını düşünmek isterim. Bu sakin köyde, bu güzel kasabada, Kardeş kardeşe yaşamak varken 1,5 metrelik kuyuda iki kardeş. İşte şimdi herhalde bu şeyde çıktı ortaya. Hande Çinkitaş cinayetinde çıktı. Hem Nezih Çinkitaş hem Şehnaz Çinkitaş 14 gün tek kişilik hücrede karantina altında kalacaklar. Herhalde onların karantinası da bitmek üzeredir. Şimdi aynı şekilde hem Bünyamin hem Kadir karantina altında kalacaklar. Herhalde bu şimdi korona ile ilgili yeni başlayan bir prosedür. Hücrede tek başlarına kalacaklar. O tarla, tapa, bahçe, uçsuz bucaksız meyve bahçeleri falan bitti. Gitti, hepsi gitti. Kardeşleri toprakta, kendileri de hapiste. Reva mı? Kime yaradı? Kimin işine yaradı? İşte insanlıkla ilgili gerçekten düşünürken üzüldüğüm, şaşırdığım enteresan durumlar yaşanmaya devam ediyor. Bugünkü yayınımda bunları konuşalım. Saat 8.30'da canlı yayınım var. Herkesi beklerim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Öpüyorum sizi.